Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Selamlar ve sevgiler. Hani elimize aldığımız zaman hemen burnumuza götürdüğümüz, kokusundan çok hoşlandığımız biberiye. Yağı var, çayı var ve de tozu var. Peki biberiye gerçekte nelere yarıyor? Hangi konularda bize yardımcı olabilir? Onun için kısaca size üç dakika içerisinde biberiyeyi aktaracağım. Öncelikli olarak İtalya'nın Amalfi sahilindeki Acciaroli kasabasını incelemişler ve görmüşler ki burada yaş ortalaması çok yüksek ve yüze yaklaşan çok sayıda insan var ve bunlar rosemary yani biberiye kullanıyorlar. Biberiyeyi tüm yemeklerde kullanıyorlar ve balıkçılıkla geçindikleri için de balıkları saklamakta kullanıyorlarmış. Biberiyenin büyük bir kısmı sudan oluşuyor. yüzde yirmi bir oranında karbonhidrat var. Diğerleri benzer şekilde diğer besinlerle karşılaştırılabilir. Çok eskilerden beri yemeklerin ve balıkların saklanmasında kullanıldığını söylemek isterim. Tarihsel olarak tıpta böbrek taşı ve adet ağrılarında kullanılmış. Aynı zamanda kokusu, aroması stresi azaltmak için de önerilmiş. Saç sağlığı açısından da biberiyenin faydaları var. İçerisinde bol miktarda polifenol bileşikler ve aynı zamanda antioksidan kapasitesi yüksek olan bir takım asitler var. Bize özellikle antioksidan kapasitesi yüksek olduğundan dolayı enfeksiyonlara karşı yardımcı. Kanser için diyorlar ama bu tamamıyla deneysel, bunu bir kenara bırakabiliriz. Şeker ve kolesterol antioksidan kapasitesiyle ilgili küçük çalışmalar var. Onlardan örnek vereceğim. Belki size yol gösterebilir. Genellikle burada tozu kullanılmış. Çalışmaların bir kısmında da yağı kullanılmış. Bakın on gram toz, bunu tüketmek oldukça zor. Kan şekerini yüzde on sekiz oranında düşürmüş küçük çalışma grubunda. Bakın kolesterolde toplam kolesterol yüzde otuz dört, L D L'yi ise yüzde otuz iki oranında düşürmüş. Trigliseriti ise yüzde yirmi üç oranında düşürmüş. Küçük bir çalışma grubu ama en azından size fikir verebilir. Antioksidan kapasiteyi ölçtüklerinde ise glutatyon redüktaz enzimi, bu serbest oksijen radikallerini temizleyen enzim, o yüzde on beş düşmüş. Vitamin C ise yüzde on dokuz oranında artmış. Yani bunların kullanım kapasiteleri yükselmiş. Bir de beta karoteni yüzde kırk beş oranında arttırmış. Tabii tekrar altını çiziyorum. on gram toz oldukça yüksek. Bunun yanında ufak tefek bir takım çalışmalarda kalp sağlığı, göz sağlığı, hatta kilo kaybı ve saç büyümesi yönünde de bir takım veriler var. Fakat bunlar yeterli değil. Özellikle biz yemeklerimize, salatalarımıza koymamız yeterli. Bir de çayını içebiliriz. Kokusu da son derece güzel. Hatta diğer bitki çaylarının yanında biberiyeyi biraz öne alabiliriz. Diğer çayların içerisinde de az miktarda kullanılabiliriz. Efendim sabrınız için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.